Doğru yere geldin. Çünkü ben dünyanın en iyi pizzalarını üreten, pizza yaparken adeta sanat yapan Kayzer pizzalarının C E O'suyum. İyi pizza, güzel pizzaya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki bölümde bir etkinlik yapalım diyorum. Bu videoya dört bin like gelirse sonraki bölümde ben pizza yerken bu oyunu oynayacağım. Pizza yerken izleyeceksiniz veya yemek yerken fark etmez. Bence gayet güzel bir etkinlik olacak. O zaman hazırsan ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Henüz almadığın ödüllerin hepsini topla. yüz elli tane paramız oldu. Gün ondan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, haber platformumuz geldi. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış. Gözlerim bayram etti. Midem... Ya senin ağzına bak ama beni delilendiriyorlar ama beni bak. Ben bunlara en bol malzemeyi koyuyorum. Bundan sonra bu bölüm malzemeden kısacağım. Bok iyi. Bir başka haberimizde evsiz bir adamın pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masalarla kendi ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artışta. İnanamıyorum size. Siz kafayı yemişsiniz. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden. Koltuğumuzu deneyince keyfiniz yerinde. Yeni bir araştırma, Baked'ın uygulamasını kullanan fırıncıların kullanmayanlara göre çok daha başarılı olduğunu ortaya koydu. Bence burada bir sponsorluk almışsınız haber sayfası. P H I haberleri olarak bulgulara katılıyoruz. Bizce ağınızı büyütmek istiyorsanız uygulamayı indirme dedim. Sponsor almışlar. Tüm tatil kutlamaları geldi ve geçti. P H I P H P H I olarak günlerinizin sevgi ve karnınızın pizza dolu geçmesini diliyoruz. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Evet, geçmiş sevgililer gününüz kutlu olsun arkadaşlar, eğer sevgiliniz varsa. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırmalık molasının ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa ay pizza güzel pizza. Tamam, geçelim abi. Bölümün başında bana toplamadığın ödülleri al dedi, yüz elli para verdi. Yani şu an parayı bulmuş vaziyetteyiz. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Rica ederim. Aa bak bir para daha geldi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Para yağıyor bana şu an. Şu an Baked In e, bu tanıttıkları uygulamaya girdik şu anda. Burası arkadaşlarını görebileceğim ve onlarla etkileşime geçebileceğim bir sayfadır. Şimdi ilk arkadaşını ekleyelim. Kim olduğunu bilmiyorum ama ekledim birilerini. Herhalde sizlere ekleyebiliyorum oyun içinde. Görünüşe göre davetini çoktan kabul etmiş. Tebrikler. Ana sayfaya geri dönelim ve arkadaş listene bakalım. Bir ziyaret edebilir miyim onun dükkanını? Aa, herkesin dükkanına gidiyorum. Arkadaşlarının mağazasını ziyaret ederken sevgini ve takdirini göstermek için her gün beş yıl. Eğer bu videoya bir dört bin like gelirse bu oyunu oynuyorsanız isimlerinizi verin, sizin pizza dükkanlarınıza bakacağım video içerisinde. Bak yıldızladım. Top Blaze'in şu an pizza dükkanındayız. Başka birininkine de bakabiliriz. Burada da avatarımızı yapıyoruz. Yani karakterimizi oluşturacağız. Benim yüzüm neye benziyor? Bakayım şöyle bir yüzüme. Bu yok. Benim yüzüm öyle değil. Böyle hiç değil. Şu da çok geniş ama benim ağzıma göre. Benim buram biraz daha sivridir. Şu daha uygun gibi. Osmanlı bıyığı eklemem yok mu karakterime? Bence bu bıyık gayet güzel. Aldım bir tane bundan. Şu an bana benzedi mi bilmiyorum. Çok benzemedi ama idare eder diyelim. Tamam, böyle bir tane bir şey olsun karakterimiz. Kıyafetleri de böyle olsun.
Başka bir şey de takmıyorum, yeter. Güzel, gayet güzel oldu. Başka bir şey almayacağım karaktere. Paramı ben pizzalara harcayacağım. Bunları harcayamam. Buradan da sizlerin takma adlarını arayarak sonraki videoda bakabilirim istediğim beğeni gelirse. Durmak yok, yola devam. Bir saat oynadık, güzel. Bıyığın parası çıktı en azından buradan. Şuradan da hemen kararlılık olarak alıyoruz. Güzel. Her şeyi yaptık. Siparişleri alabilirim. Şunu sulayalım unutmadan. Oha. Kadın kocaman geldi bir anda gözüme. Başlangıçta bu büyük meyvenin bir sebze olduğunu düşünmüştüm. Ama aslında bak kaymış. Tahmini peynirli bir pizzanın üzerine koy. Küçük dilim lazım. sekiz dilime böl. Tamam. Bu arada şey yorumlarınızı okudum, demişsiniz ki abi soslu peynir hepsine koyacaksın. Hepsine koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir şey diyeyim mi? Bundan sınırsız koyabiliyorum. Müşteriler beni gıcık ettiği için artık malzemeden kısacağım. Bak her yerini peynir yapmak gibi bir gayem yok artık. Ve sekiz dilime böleceğiz. bir, iki. Bir tane de şuradan bölelim. sekiz dilimlik bir pizza oldu. Afiyet olsun hanımefendi, buyurun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz. Tamam ya, tamam, sevdiğini anlıyorum. Ben şuradan bir başarım alayım. Kafayı yedi ya bir anda pizzayı görünce. Evet, burada bak geçenki bölümden kalma resimlerimiz de var. Mantar ve sosis gezintiye çıkmış. Peynir gelmiyor. Ya bir sus, ne diyorsun ya? Bir mantarlı ve sosisli pizza. İpucu. Sosisler, mantarlar ve sos. İki dilime böl, bu kadar. Bir mantarlı ve sosisli pizza. Mantarlı ve sosisli peynir olmayacak. Tamam, çok kolay seninki. Mantar ve sosis. bir, iki, üç şöyle koyalım. Şöyle yeter. Sosisleri de şöyle koyalım. Tamam, yeterli. Gayet çok bile sana. Ve iki dilime böleceğim şimdi onları. Günleri uzatmam lazım şu kazandığım parayla. Daha fazla pizza yapıp daha fazla para kazanabiliriz. Al, olmuş mu? Bak bakayım. Başka yerden pizza almak için çok müşengecim. Sevmedi. Yürü git, bir daha isteme benden. Salak lan bunlar. Kafayı yedirtecekler bana. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. İki meyveli pizza. Ne? Meyve yok bende. İki peynirli pizzanın üzerinde elindeki tüm meyve... Meyve yok. Yani ben meyve aldığımı düşünmüyorum. Meyvem yok. Yani şu patlıcanları meyve olarak sayar mısın bilmiyorum. Bayağı bol bol koyabilirim bundan. Hadi bu birincisi olsun. Bir tane daha yapayım sana. O da üzülme diye, müşteri memnuniyeti olsun diye. Bak şurası boşluk kaldı ya, burayı kapatıyoruz şimdi bunlarla, anlamayacak, evet. Buna peynir koymam lazım. Peyniri pişirmeden koysam ne olabilir ki? Alalım bunu. Buraya bir tane artık yaptıktan sonra alamazsın. Bir daha pişirdim onu, aferin. Ağzına sıçayım, şu an sıçmış vaziyetteyiz arkadaşlar. Bu adam muhtemelen beğenmeyecek vereceğim şeyi. Çünkü çok karışık oldu. Bakalım beğenecek mi? Al bakalım. Biraz daha peynirli olsa iyi olurmuş. Bence de. Patlıcanlı soslu düz ekmek alabilir miyim? Görüyor musun? Sana bol bol koydum. Düz ekmek istiyorum dedi. Onun için bunu direkt olarak hiç kesmeden veriyorum. Bak bakalım beğenecek misin? İnşallah beğenirsin. Peynir koymadım. Daha iyi olabilirdi bence de. Son müşterimiz geliyor.
İki tane bronzlaşmış me- meyve yok bende arkadaşlar. Size kim söylüyor bende meyve olduğunu? Şöyle ortasına bir tane patlıcan koydum, yeter. Meyveli pizza ne ya? Gidin pankek gibi bir şey yiyin ya. İnsanı dellendiriyorlar. Gıcık oldum hepinize. Al. Meyveli isteyenlere böyle yapacağım bundan sonra. Bak görüyor musun? Teker, araba tekerleği gibi pizza yaptım. Herhalde bir üç yüz kişilik pizza yaptım. Böyle herkes bir dilim alabilir buradan. Herkese bir dilim alacak kadar pizza yaptım. Bunu şu an sadece meraktan yapıyorum. Bazen böyle yetişkin olduğunuzda aslında saçma olan şeyleri de artık özgürce yapabileceğinizi fark edersiniz ya. Şu an oyunda bunu yapıyorum. Pizza terörü yapıyorum şu anda. İtalyanlar görürse bu videoyu çok sinirlenirler. Arkadaşlar böyle bir pizza yok. <laughs> Böyle bir pizza yok. Bakalım ne diyecek. Başka pizza yok ya. Bir tane daha mı istiyorsun? Sana düz ekmek vereceğim, al. Yok uğraşmam yani. Bu adama, bu kadına pizza yapmak için uğraşmayacağım. Direkt olarak sana bunu vereceğim. Beğenmezsen de beğenme. Meyve alalım hemen pazardan da. Rezil olmayalım artık ya. Al. Bu da normal ekmek. Yeteri kadar peynir yok. Sen ona mı takıldın? O kadar çok parçaya bölündü ki buna takılmış. Bu sokak geceleri çok tenha şey. Lambalara bayılırım. Ne? Evet neyse boşver. Karanlık en güzeli. Bu hırsız beni mi soyacak geceliğin? Şüpheleniyorum. Bana bir şeyler yapabilir geceliğin. Kazanç yetmiş dokuz. Aa bak malzemelerden kısınca mis gibi kazanılıyormuş değil mi? Aynen öyle. Tamirat, kilit tamir. Kilidi kırmış hırsız. Şerefsiz hırsız seni. Zemine halı döşeyeceğim şimdi. Şu kırmızılar iştah açacak. Oo mis gibi oldu valla. Döşedik. Cam bölgesine de bir şeyler koyabiliriz. Roma perdeleri. Abi bir şey değil mi? Ben bu dükkanı sırf süslemeye bile oynarım. Burayı böyle antik Roma temasında yapsam ama böyle şık bir yer olacak. Bence gayet güzel olur. Kutu olarak da şu usta kutudan alalım. Artık biraz gelişmemizin zamanı geldi. Sonraki güne geçtik. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet'i gösteriyor. Zaten size göre her şey pizza. Ya pizza dini olsa tapacaklar. Kafayı yemişler artık. Za sözü artık sözlükte. Pizzadan geliyor değil mi? Ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlığın sözlük anlamını değiştirebilir. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni bir araştırma birkaç pizza malzeme kombinasyonunun sağlığınıza yararlı olabileceğini ortaya çıkardı. Bu videoları lütfen pizza izlerken yiyin. Sonraki pizza bölümünde pizza alalım. Ya da pizza yapın evde, nasıl yapmak istiyorsanız artık. Ya da yemek alın, hiç fark etmez. Hem pizza yiyeceğiz gerçek hayatta, hem de oyun oynayacağız. Bence gayet güzel bir konsept. Bunu sonraki bölümde yapacağım. Sponsorumuz Kadir'in Kilitleri. Siz orada değilken yabancıların dükkanınızda, evet Kadir'in Kilitlerinden aldım. Bir hırsız beni soydu çünkü. Her nerede yaşatılıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Devam. Oo yağmurlu, bana gelirler şimdi yağmurdan kaçmak için. Şu ritmi duyuyor musun? Kalbim iki tane kepeksiz patlıcanlı kepek, ya ne diyorsun ya? Kalbim bazen ipucu ver. Bir kişilik peynirli patlıcanlar, sos, peynirli sos şöyle, evet. Bak halıyı kırmızı yaptık, daha şık oldu. Dükkan şu an daha güzel. Kestik. Normalde artı parçaya böleriz biz bunları. Bir tane daha yapmamı istiyormuş. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bundan sonra anladığım gibi yapacağım her şeyi. Patlıcanlı pizzayı çok beğendiler ya. Gerçekte patlıcanlı pizza yediniz mi? Ben hiç yemedim. Acaba güzel mi oluyor? Tamam, çok güzel.
Yolla. Teşekkürler. Rica ederim. Bakalım şuradan başarımlarımıza. Peynir getir iki kabul et. Pizza girişimcisi iki kabul et. Tamam, çok güzel. Gerçek tam orada. Uçan bir tabakta. Ya meyve meyvem yok. Yok meyvem ya. Sana soslu peynirli pizzayı yapıp gönderiyorum. Mozzarella mı deniyordu buna? Aynen öyle, al. Bu gayet güzel. Ben severim. Peynirli pizza böyle etsiz bile güzel oluyor. Meyve gelmedi abi stoklara. Anlama kıtlığınız olduğu için müşteriler olarak. Biraz daha patlıcan olsa iyi mi olurdu? Yani meyve dediğiniz patlıcan mı bilmiyorum ama beni patlatacak bir... <laughs> Tamam. Her şeyden koyuyorum. Patlatacak bir pizza. Al. Tamam al. Gayet patlarsın bunlarla. Şunlardan şöyle koyalım. Saymıyorum artık. Göz kararı koyuyorum. Belki böyle patlarsın her şeyden koyunca. Hemen keselim. Göz kararı şöyle. Evet. Bak bakalım patlayacak mısın? Bu başkasının pizzası mı? Sucuklar olmayacak. Ne yapabilirim? Patlatacaksa böyle patlayacaksın. Sis bir. yirmi beş pizza sosis koy. yirmi beş pizzaya sosis koy ödülünü de aldım oradan. Yeni müşterimi bekliyorum. Bak geldi şerefsiz şerefsiz. Anladınız bunu neden böyle dediğimi. Çünkü beni haberde kötülüyor. Ya bu diyor ki bana sosla peynirle patlıcanı daya yolla diyor. Sen beni kötülediğin için sana daha fazla koymayacağım. Müşterilere hak ettiği gibi davranıyorum. Hem günlük kazancım da fazla oluyor. Umurumda değilsiniz artık. Ben bunlara değer verdim. Değer vermemek lazım bazı insanlar hayatta. Bak buradan bir hayat dersi aldık. Bazı insanlara gereğinden fazla değer verirseniz böyle ağzınıza sıçarlar. Evet. Al bakalım. Yolla. Beğendi herhalde. Yürü git. Ağzını sıçtım. Beni bir daha öv o haber sayfalarında. Güneş bugün insanı kav... Güneş mi var? Dışarıda güneş mi var? Gerçekten güneş kavuruyor yani. Meyvelerle donatılmış bir pizza şemsiyesinin gölge... Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Elindeki tüm meyvelerle süslenmiş bir pizza. Patlıcanı meyve olarak sayıyor olabilirler ya. Bir müşteri daha alır mıyım? Birazdan gün bitecek. Yetişir mi bilmiyorum. Keselim şöyle. iki üç parçaya kessem yeter sana. Al bakalım. Al. Neredeyse mükemmel, harika. Güneşte serinlersin. Bak şu güneşte serinlersin. Hemen buradan bir başarım daha alıyoruz. on tane müşteriye servis yaptık. Bu günlük ödüllerdi tabii. iki pizza gün bitti. Yetiş. Ah. Dostum bana biraz sana sana tabii ki de pizza veririm. Sen de hiç malzemeden kısıyor muyum görüyor musun? Sen de kısmıyorum. Her şeyden koydum hocam sana. Doy bugün güzelce. Sen ileride parayı bulup bizi zengin edeceksin. Zengin olacağız senin sayende. Sana bir ara resimli pizza da yapayım, unutturma. Evet. Kesmeye gerek var. Keselim. Ortadan keselim. Bir de şöyle keselim. Bu yer dört parçada yer bu bunu. Zaten iri yapılı bir dilencimiz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi yürü git şimdi. Kazanç kırk dokuz. Dilenciden dolayı kaybetmiş olabiliriz. Para iadesi yedi. Kullanılan malzeme çok kullandık. Hamura çok gidiyor para özellikle. En çok patlıcanlı yiyorlar, fark ettiniz mi? Burada patlıcana bayağı bir para harcamışız. Şimdi buradan alacaklarımızı alalım ama param yetmiyor. Sonraki güne geçtik ve haber sayfamız bizi yalnız bırakmadı. P A olarak genç pizza tutkunlarının hayallerini gerçekleştirmiş. Şimdi bu bir parti mi abi? Bu ampul ne anlama geliyor? Hayallerini gerçekleştirmeye yardımcı olan sosyal yardım programı Share a Slice of Love ile işbirliği yaptığımız duyurmaktan siz çok işbirliği yapıyorsunuz abicim.
Bak geldi yine. Merhabalar Za dostları. Benim adım Oliver ve sizin için bazı Za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Pizzada bir dilim matematiğe ne dersiniz? Pizza teoremi. Pizzaları mükemmel eşitlikte dilimler halinde kesmek için kullanılan bir denklemdir. Belki okulda bu konuda çok şey öğrenebilirim. Dünyada pizza şeklinde hatta arkadaşlar, biz hepimiz bir sosun üstünde yaşıyoruz. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı za gençleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam. Devam. Bakalım bugün kimlerle uğraşacağız. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa mua, iyi pizza, güzel pizza. Sulayalım. Hayat kafamı fazla karıştırdığında etli bir pizza kafasını yerine getiriyormuş. Sana hemen şöyle sostan çok koymayalım. Evet, gönderelim. Güzel. Evet, bence de güzel oldu. Bunu beğenmeme ihtimalin yoktu. Patlıcanlar büyüyor bu arada. üç patlıcanlı pizza. Hepsini ekstra çıtır yap. İki kere pişir anlamına geliyordur. Patlıcanlı pizzalar. Tamam, bir tanesi pişti orada. Evet, şimdi sen şuraya gel. Bu bir daha pişecek şimdi, tamam mı? Sen de bir daha pişiyorsun. Tamam. Şunu artık paketlemeye koyabilirim. Bunu da bir daha pişmeye yolladım ve sen artık kesilmeye hazırsın. Kenarları şu an çok çıtır oldu bunun. üç patlıcanlı pizzamız neredeyse hazır hanımefendi. Bunu da yolla. Evet, güzel. Bence bu gayet mis gibiydi hocam. Bunu beğen. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Bence gayet güzel. Sen yemezsen ben yerim. Çok güzel duruyor çünkü. Beni patlatacak. Ne istiyorsun patlatacak da? Kötüydü biliyorum. Peynirli pizza üstüne patlıcan. Tamam. Demek ki espri buymuş. Bunlar da sonraki gelecek müşteriler için hazırda beklesinler. Hemen prosedür gereği şunları kestik. Bu da güzel oldu. Bak bakalım. Pizza için teşekkürler. Rica ederim. Diğer müşteri gelsin hemen gün bitmeden. Hala karma karışık her şey. Param yok. Yardımcı olurum. Boş hamur vardı. Onu sana <laughs> göndereyim yani. Boş hamur gönderiyorum sana. Dilencilere bundan sonra boş hamur. Sadece o parayı bulacak adama şöyle bir iki üç tane patlıcan koyarım. Normal ekmek vereyim sana bari. Bir de müşteri memnuniyetim var senin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bana meyveli ve mantarlı bir pizza. Tamam. Şuradan hemen patlıcan koyacağım meyve olarak da. Patlıcan bir meyve değil, sebzedir bu arada ama bunlar patlıcanı meyve mi zannediyor, ben anlamadım. Hiç şikayet de etmiyorlar koyduğum zaman. Herkes halinden çok memnun şu an. Bu arada serileştim, farkında mısınız? Çok hızlı veriyorum. Elim biraz sık galiba, hiç mantar koym koymuyorum, bok yiyeceksin. Hadi git. Sosis. Sosisli pizza diye anladım. İnşallah doğrudur. Fark ettiniz mi? Müşteri memnuniyeti diye çıktım yola, artık hiçbirini önemsemiyorum. Demek ki büyük firmalar bu yüzden üründen çalıyorlar. Gıcık oluyorlar bize. Sosisli pizza yaptım, anlamışımdır dilinden. Ali Sante'nin pizzasından daha iyi, tamam. Bu Bu yorum benim için yeterli. Adam ol Ali Sante. Güneş bugün izle. Ya güneş yok. Dayı sen yaşlılıktan kafayı yemişsin. Dayı zaten gün bitti, sen de git, uğraşamam ya seninle, Allah Allah. Değişik değişik istekleri var milletin. Kazanç altmış altı. Görüyorsunuz mu kârı? yirmi yedi mis gibi. Zeytin alabilirim artık. Zeytinli pizza üretimine başlıyoruz. Pizza haber platformundan yeni gelişmeler. Haber yok. Onun yerine sponsorlarımızdan size özel bir duyuru var.
Ne oluyor? Ne oluyor? Sponsorlar nerede? Havada etli pizza kokusu var. Sosyete olmayan. Hmm, o ne demek? Sosis ve sucuk. Tamam, hemen yapalım. Şurada da diğer müşteriler için hamurları açık bekleteyim. Gayet güzel oldu. Sucuklar keşke biraz daha eşit dağıt. Yok, istemiyorum eşit dağıtmak. Benim işime gelmiyor onlar. Görevlerden şunları hallettik. Güzel, günlük görevlerimizi de yaptık. Hmm, zeytin. Tamam, zeytinli pizza mı? Zeytinli pizza, tamam. Yani buna sos koyacağız. Sonra peynir koyacağız. Sonra birazcık zeytin koyacağız. Bir dokunduracağız zeytinleri. Al bakalım. İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. Tabii ben yeni açıldım ha. Siz beni daha yeni yeni tanımaya başladınız da namım çok duyulacak. Aa, bu zengin. Bu zengin Mısır'dan mı geldin sen? İki zeytinli pizza. Mısır'dan bir müşterimiz geldi arkadaşlar. Şuna şöyle dayayacaksın zeytini. Şuna da şöyle dayayacaksın. O mis gibi oldu bak. Sen geliyorsun ve seninki de hazır. Evet, gönderelim. Beğeneceksin. İyi pizza, evet doğru. Teşekkür ederim. Bu benim için bir onurdur. Paramız artık kırk oldu. Hızlı hızlı kazanıyoruz. Bak bu iş adamı. Sadece iş için buradayım. Yarı sosisli yarı mantarlı tabii ki. Şöyle yarısı sosis olacak. Bol koyalım. İş için burada ya. Beğenmesi lazım. Yarısını da şöyle mantarlı yapıyorum. Tam ortadan bölersem tamamdır. İlginç. Beğendi. Beğenmemezlik yapmadı. İlginç dediğinde ve ekstra para verdiğinde beğenmiş oluyor. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Ne istiyorsun kardeşim? Bana peynirsiz bir mantarlı, tamam. Al kardeşim. Madem beğenmiyordun peynirli, böyle ye. Biraz daha iyi olabilirmiş. Gayet güzel bu. Ben beğendim bile. Sen git. Vejeteryan pizza alabilir miyim lütfen? Tabii ki et istemiyor yani kısaca. Şöyle. Güzel oldu. Beğeneceğini düşünüyorum. Bak bakalım. Olmamış, hayır. Senin ağzına sıçayım. Her boktan koydum ya. Va salak bu adam. İkiye ayrılmış bir pizza yapabilir misin? Zeytinli ve patlıcanlı olarak. Tamam. Sana da şöyle hemen verelim. Al. Bak bakalım. Evet. Bence de güzel oldu. Son müşteri ama yetişmeyebilir. Pizzamı uçurtma yapıp göklere çıkaracağım. Klasik olsun. Oradayken okurum ben. Ne istiyorsun? Peynirli sucuklar, sosisler. Dört dilime böl. Tamam. Her şeyden istiyor yani aşağı yukarı. Çok sağlam kazandık ha. Malzemeleri o kadar bol koymamak iyi oldu bizim için. Ben bu kadar para kazanamıyordum. Dört dilime de bölelim. Bence yersin sen bunu. Daha iyi olacak. Dert etme. Evet bence de. Başarım alalım hemen buradan. İyi hizmet ettik. Güzel. Ve gün bitti şu an. Hırsız da gelmedi. Güzel. Kilide para vermeyelim. otuz para falan götürüyor. Çok götürüyor. seksen sekiz kazanç. Gördünüz mü? kırk beş. Bir günde maksimum kar elde ettim. Bugünlük burada bırakacağım. Sonraki bölümde anlaştığımız gibi arkadaşlar pizzalarınızı alıp geliyorsunuz ve ben de pizza yerken bu oyunu oynayacağım. Bakalım dedikleri kadar aşk yaşayacak mıyız oyunu oynarken? Her yerde pizza, za haber, pizza, pizza. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ekrandaki kartlardan işte buradan ya da şuradan diğer videolara gidebilir veya kanalda abone olabilirsiniz. Sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Bak hala çıkmayan kardeşim beni dinliyor ya. Sen adamsın adam. Kadınsan da kadınsın.